Washington'dan merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika'da Yaşam programı ile karşınızdayız. Bu haftada programımızda dünyanın dört bir yanından, farklı kültürlerden gelen ve her biri birbirinden farklı Amerika deneyimi yaşayan insanların öykülerini bulacaksınız. Ve Amerika'da yaşamın siyasetten uzak halini, sokakta konuşulanları getireceğiz ekranlarınıza. Hadi başlayalım. Amerika'da dünyanın birçok yerinde olduğu gibi son yılların en soğuk kışına hazırlanıyor. Dışarıda dondurucu bir soğuk var. Biz de Washington'un en ünlü ve büyük müzelerinden biri olan Ulusal Uzay ve Havacılık Müzesi'nden yapalım dedik bu hafta programımızı. Yılda 8 milyondan fazla ziyaretçi ağırlıyor bu iki ayrı binasında müze. Amerika'nın havacılık tarihinden bilim ve teknolojisine, Amerika'nın uzaya ilk yolculuğundan bugünkü hedeflerine her şeyi barındırıyor içinde. 21 Temmuz 1969'da Amerikalı astronotlar Neil Armstrong, Buzz Aldrin ve Michael Collins'i taşıyan Apollo 11'de bu müzede sergileniyor. O uzay mekiği ilk kez ay yüzeyine iniş yapmıştı. Ay'a ilk ayak basan insan olarak tarihe geçen Neil Armstrong bu anı benim için küçük, insanlık için büyük adım sözleriyle ifade etmişti ve Amerika 1972'ye kadar ay yüzeyine 10 astronot daha gönderdi. Amerika'nın uzay çalışmaları kapsamında eski başkan Donald Trump döneminde bir gelişme daha oldu ve ülkede Uzay Kuvvetleri Komutanlığı kuruldu. İlk kez oldu böyle bir şey. Orduya bağlı bu kuvvet komutanlığının uzay faaliyetlerinde aktif ülkelere karşı Amerika'nın gücünü muhafaza etmek üzere çalışacağı açıklandı. Bugün de ülke gündemine çok sık gelen bir kuvvet komutanlığı olmadığını söylememize gerek yok herhalde. Çünkü uzayda her gün gelişme olmuyor. Amerika'da uzay ve havacılığa dair ne varsa bu müzede dedik ya gelin birlikte gezelim. Ben de sizinle birlikte gezeceğim. Daha önce geldim, yalan olmasın. Ve uzaya dair Amerika'da işte aya basan ilk astronotların giydiği kıyafeti hemen göstereyim size. Mesela o meşhur Neil Armstrong'un üzerine giydiği kozmonot kostümü bu. Birebir kendisi, yani replikası falan değil. Bununla aya ilk ayak bastı Neil Armstrong. Hemen kesmeden devam edelim. Meşhur Apollo 11, insanlık tarihinin bir ilki. Ay'a o 3 astronotu bu uzay mekiği taşıdı. Ay'a bu uzay mekiği yüzeyine ayın indi ve insanlık tarihi için o tarihi şu görüntüler çıktı ortaya. İşte öncesinde giydikleri kıyafetler, astronotların tuttukları orijinal not defterlerine kadar hepsi bu müzede sergileniyor. Biraz buraya gidelim. Ve insanoğlunun aya ayak bastığı o günün tarihi anlarından biri de o meşhur Buzz Aldrin'in bayrak dikme Adımı oldu. İşte o bayrak burada sergileniyor. Ay yüzeyine ilk dikilen bayrak buraya getirilmiş. Amerika'nın sadece uzaydaki ayak izleri değil, havacılık tarihi de var dedik. Şimdi arkamda gördüğünüz uçakların tamamı bir zamanlar uçmuş, geçmiş yıllarda uçaklar, hiçbiri replika değil. Her biri gerçek ve pervaneli uçaktan artık yolcu taşımacılığında kullanılan ticari uçaklara kadar, hatta Wright kardeşlerin ilk uçurdukları uçağa kadar bütün havacılığa dair ne varsa bu müzede sergileniyor. Amerika'da yaşam deneyimi dünyanın her yerinden gelen göçmenler için farklı olabiliyor. Göçmenler hayata sıfırdan mı başlıyor yoksa ülkelerinde edindikleri mesleki beceri ve deneyimler buraya geldiklerinde ne kadar işlerine yarıyor? Bu soruların yanıtı her meslek için farklı elbette. Ama bazı meslekler var ki yanıtı daha kolay. Doktorluktan bahsediyoruz bu sefer. Türkiye'de doktor olan biri ya da tıp fakültesini bitiren biri Amerika'da nasıl doktor olabilir? Bu kolay mı? Bu yolculuğu en basit haliyle anlatan Türkiye göçmeni bir doktorla konuştuk. Türkiye dünyanın birçok yerine beyin göçü veriyor ve pek çok meslek dalından oluyor bu. Ve doktorlar deyince de özellikle son yıllarda akla Avrupa ülkeleri geliyor. Almanya'nın doktor aldığını biliyoruz. Avrupa'nın başka ülkelerinden de Türkiye'den doktorlar dil yeterliliğini geçtikten sonra denkliklerini alıp gidiyorlar. Ama Türkiye'de yetişmiş, eğitim almış bir doktor deyince Amerika'ya gelmesi, burada hekimlik yapması akla ilk gelen ihtimal gibi değil aslına bakarsanız. Şimdi bu konuyu konuşacağımız bir uzman konuğumuz var. Chicago'dan karşımızda Doktor Cem Ören, radyoloji uzmanısınız ve Amerika'da doktorluk yapıyorsunuz ve bunu hemen tıp fakültesinden mezun olur olmaz hemen yapmadınız. Farklı bir yol izlediniz. Kısaca sizin öykünüzü dinleyebilir miyiz Cem Bey?
Kısaca benim öyküm şöyle. 2017'de ben Amerika'ya nöroradyoloji yan dalı yapmak için geldim. Tabii bütün uzmanlığımı ve tıp fakültesini Türkiye'de okumuşum. Bu bizim radyolojiye ait alternatif bir yol diye tarif eden bir yolu ben takip ettim. Burada asistanlık yapmadım fakat board sertifikasyonuma, yani Amerika'da radyolog olarak çalışabilmek için bir sertifikasyona ihtiyacım vardı. Bunu 4 tane fellowship, yani yan dal burada yaparak tamamladım. Aynı kurumda da öğretim üyesi olarak devam ediyorum. 2017'den buraya kadar gelen bir serüven.
Ama tıp fakültesinden 2017 hemen öncesinde mezun olmadınız değil mi? Yani Türkiye'de bir hekimlik kariyeriniz var.
Tabii Türkiye'de tıp fakültesinden 2004 yılında mezun oldum. Daha sonra 2011 yılına kadar uzmanlığımı aldım. Türkiye'de de yaklaşık bir 6 sene çalıştım radyolog olarak. Ardından Amerika serüvenim başladı.
Peki Türkiye'de tıp fakültesi okuyan biri Amerika'ya gelmesi ve burada hekimlik yapması zorlu bir yol mu? Bize kısaca anlatır mısınız?
Zorlu bir yol, biraz meşakkatli bir yol fakat imkansız değil. Zaten iyi bir guiding, yani iyi bir kılavuzluk yapılırsa bu oldukça mümkün. Birkaç tane dezavantajı var. Bir tanesi maddi olarak bazı zorluklar var. Buradaki sınavların hepsi birer paralı olması bu böyle bir zorunluluk getiriyor. Yine belli bir Amerika dışarısında mezun olan hekimlerin burada görev yapabilmesi için bir sertifikasyon sürecinden geçmesi gerekiyor. Bunlar da belli bir sınavlar alması gerekiyor. Aldıktan sonra burada bir network ile bir referansa sahip olması gerekiyor. Yine belli bir CV'ye sahip olması lazım. Bu CV buradaki programlar tarafından değerlendirilecek kalitede olması gerekiyor. Belli bir aşamaları var. Ama imkansız değil. Amerika'da yaklaşık doktorların %30'u uluslararası, yani Amerika dışarısından mezun olmuş hekimlerden oluşuyor. Yani belli bir ihtiyaç var Amerika'da.
Maliyet olarak baktığınızda şimdi Türkiye'de özel bir üniversiteye gitmediyseniz ücretsiz olarak tıp eğitimi alabiliyorsunuz ama bu Amerika'da mümkün değil. Bize biraz aradaki farkları da anlatır mısınız kısaca?
Yani şöyle ben size söyleyeyim. Benim kendi asistanlarımdan ben biliyorum. Mezun olduklarında yaklaşık 300 bin dolar borçla buradan mezun oluyorlar ve bu mezuniyeti, bu parayı da doktorluğa başladıktan sonraki süreçte ödüyorlar. Yani asistanlık sürecinde ödüyorlar, sonra da ödüyorlar.
Siz bir borçla mezun oldunuz mu Türkiye'den?
Yok, ben herhangi bir borçla mezun olmadım. Buraya geldiğimde yani biz Türkiye'den bir avantaj aslında bu. Buraya geldiğimizde herhangi bir borcumuz olmuyor. Fakat tabii kabul almak, o süreçler dışarıdan mezun olan bir kişi için meşakkatli. Fakat herhangi bir borç altına girmiyoruz. Burada tıp fakültesi okursanız böyle bir borç sizin de olacak.
Doktor Cem Ören, şimdi siz doktordunuz Türkiye'de. İngilizce biliyor muydunuz? İngilizce bilmek başka bir şey. İngilizce olarak Amerikalı hastalara bakmak bambaşka bir şey olsa gerek. Bize biraz anlatın bunu.
Tabii ben şimdi ilk başta Anadolu Lisesi'nden mezun olmuştum. Belli bir İngilizce deneyimi şey öğrenmiştik. Ardından lise hayatına yine bir hazırlık sürecinden geçtim. Yine İngilizce orada tekrar bir tazeledim. Ama maalesef bizim ülkemizde ana dil Türkçe olduğu için İngilizce çok fazla kullanılmıyordu. En azından benim zamanımda öyle kullanılmıyordu. Tabii bu kullanmayınca seneler içerisinde bu dil köreliyor.
Bunun için işte bir şekilde o bilgilerinizi taze tutmanız, sürekli konuşmanız gerekiyor. Yani geldiğimde İngilizce konusunda çok böyle mükemmel bir seviyede değildim. Hatta bununla ilgili birkaç tane sınavda başarısız olmuştum. Tek dil de değil, aslında biraz kültür şoku da var. Yani buradaki hayat biraz daha böyle bireysel, Türkiye'de daha böyle biz iç içe yaşıyoruz. Bir de her şeyi burada kendiniz yapmak zorundasınız. Türkiye'de bu biraz daha işte yardım ve destek, daha böyle sosyal ortamdan bunları başarabiliyorsunuz.
Ne gibi?
Dil olarak, kültür olarak, hatta yemek, yiyecek bunlar dahil belli bir dönem alışma periyodu oluyor. Tabii seneler geçtikçe daha adapte oluyorsunuz, alışıyorsunuz. Ama başta böyle özellikle şeyi hatırlıyorum. Böyle yandan gelen konuşmaları çok anlamıyordum. Böyle espri yapılıyor, ben gülmüyorum. Odada tek gülmeyen kişi benim falan, böyle bazı zorluklar, şeyler yaşadık yani.
Peki yaşam kalitesi ve kazançları kıyaslarsanız eğer?
Evet, yaşam kalitesi, buradaki doktorların yaşam kalitesi oldukça yüksek. Kazançları da oldukça iyi. Bu cerrahi branşlarda daha yüksek yıllık maaşlar. İşte dahiliyenin yan dalları, radyoloji ya da böyle daha özelleşmiş alanlardakiler bir sonra işte dahiliyeciler ya da hospitalist diye geçiyor burada. Primary care, yani birinci basamak hizmeti veren, evet, birinci basamak hizmeti veren, bizdeki pratisyen hekim karşılığı olabilir.
Aile hekimi gibi. Hı hı.
Onlar bir alt düzeyde bir maaşları var ama yani maaşlar 200-250 bin dolar üzerinde öyle bir şey ve çok rahat, kaliteli bir hayata sahipler buradaki doktorlar.
Doktor Cem Ören, bize birazcık Türkiye'den Amerika'ya doktor olarak gelmek isteyen, tıp fakültesi okuyan ya da hala doktorluk yapan kişilere nelere dikkat etmelerini önerirsiniz? Yani adım adım sıralayacak olursanız şunu yapsınlar, bunu yapsınlar eğer gelmek istiyorlarsa. Çünkü bahsettiniz, burada bir ciddi hekim açığı da var dediniz.
Evet.
Nasıl bir yol bekliyor onları?
Şimdi burada hekim açığı var. %30 Amerika genelinde uluslararası mezunlar, buna IMG deniyor. International Medical Graduate. Burada pozisyon bulup doktorluklarını yapabiliyorlar.
Yani önce iş bulacaklar, bir pozisyon görecekler, öyle mi?
Önce karar verecekler. Yani önce karar verecekler.
Tamam, kararı ver.
Karar verme, ben hep şöyle diyorum. Kendi bir tane blog sitem var. Orada da bunu hep söylüyorum. Şimdi Amerika'da 3 tane aslında temel sütun var buraya gelmek istiyorsanız. Bir tanesi bu evrak bazındaki işleri halletmeniz gerekiyor. Bunlar ECFMG diye bir sertifikaya sahip olmanız lazım. Bununla ilgili Amerika'da medical license ile ilgili sınavları girmeniz lazım. Bunlar belli bir parası da var. Öncelikle sınavları halletip ECFMG sertifikası almanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, CV'nizde anlamlı faaliyetler yapmanız gerekiyor.
Buna meaningful activity şeklinde geçiyor burada.
Mesela?
İşte mesela eğer radyolojiden olmak istiyorsanız radyoloji ile ilgili işlerde çalışmanız gerekiyor. Amerika'da yine gelip burada bazı gözlemcilik yapmanız gerekiyor. Yani bir network ağı oluşturmanız gerekiyor kombine olarak. Bu network ağı sonunda da referans mektupları elde etmeniz gerekiyor. Yani Türkiye'de örneğin yardımsever kuruluşlarında çalışmak ya da radyoloji, dahiliye gibi branşlarda araştırma çalışmaları yapmak, orada mentorluk yapmak, yani öğrencilere mentorluk yapmak ya da büyük kuruluşlar var. İşte bu Türkiye'de dernekler var ya da Amerika'da büyük dernekler var. Bunların öğrenci kısımlarında roller almak var. Bunlar hepsi sizin CV'nizde yerleşecek güzel, anlamlı aktiviteler. O branşa göstermiş olduğunuz ilgiyi bunu göstermeniz gerekiyor. Ardından da referans mektubu almanız gerekiyor. Bu da bir network çabası. İşte bu üçünü karşıladıktan sonra burada programlara başvurabiliyorsunuz. Bu programlarda da bir eşleştirme sistemi var. Asistanlık için bu eşleştirme sistemine girmeniz gerekiyor. Bu bütün dokümanlarınızla beraber. Tabii İngilizce oldukça önemli. Buradaki ana dil İngilizce ve buna göre pratik yapacaksınız. Yine okuldaki eğer daha mezun olmadıysanız okuldaki dersleriniz, oradaki başarılarınız, orada almış olduğunuz ödüller de bunlar hepsi önemli. Yani aslında şöyle söyleyeyim, bütüncül bir kişi olarak değerlendiriliyor. Sadece bizde kriter belli bir sınavdaki nottur. Burada o sınavdaki puan elbette önemli ama bu sadece üçte birlik kısmı oluşturuyor. Geri kalan üçte ikilik kısmı da bu bahsetmiş olduğum CV'nizdeki teker teker ele alınacak maddeler.
En çok hangi alanlarda doktor açığı var Amerika'da? O sıralarda baktığınızda gözlemlediğiniz kadarıyla ya da bir bilginiz var mı şu andaki ihtiyaçla ilgili?
Evet.
Buyurun.
Burada özellikle eğer Google'a yazarlarsa IMG friendly subspecialties şeklinde Amerika'nın cerraha çok fazla ihtiyacı yok. Kendi mezunları özellikle cerrahi alanları şey yapıyorlar, kapatıyorlar. Buraya ilgi oldukça fazla. Fakat Amerika'nın özellikle bu Covid'den sonra daha da belirgin hale geldi. Özellikle dahiliye doktoruna, patoloğa, pediatrik yani çocuk hastalıkları, aile uzmanlarına bunları sayabilirim. Bunlara ihtiyacı var. Yine daha değişik oranda radyoloji ve psikiyatriye de belli bir arzı var.
Amerika deyince hani Amerika rüyası hep konuşuruz. Gerçekten Amerika rüyası mı? Yoksa zorlukları da var mı? Bize artılarıyla eksileriyle bir tablo çizerseniz.
Çok çok güzel bir soru. Ben kendi öğrencilerime de bunu hep söylüyorum. Amerika'daki kariyer yapma oldukça Kişiye özel bir motivasyona sahip olması lazım. Yani ben komşuya kızdım, Amerika'ya geleyim gibisinden olmaz. Çünkü belli bir belirsizlik var. Bu belirsizliği aşmak için o içinizdeki motivasyonu korumanız gerekiyor.
Yalnızlar için zor bir ülke derler. Katılıyor musunuz?
Yalnız kalmaya alışık insanlar için okey bence. Herhangi bir şey yok ama yani buradan Türkiye'ye pratik olarak gitmeniz 24 saat alıyor. Buradaki o Türkiye'deki muhabbeti tam böyle yakalamanız biraz zamanla oluyor. Yani hemen anında olmuyor. Her işi kendiniz yapmak zorundasınız. Şöyle pişmanlıkları belki daha erken gelebilirdim. Daha geç gelince belli bir zaman geçince adapte olması biraz daha zor oluyor. Daha erken yaşlarda gelebilirdim. Zamanımı yani gelecek arkadaşlara ben şöyle tavsiye vereyim. Zamanlarını çok iyi kullanmaları gerekiyor. O maddi kaygılar ya da işte o sınav paraları, bunlar hepsi halledilir. Ben halledilmeyeni görmedim bugüne kadar. Fakat o kaybedilen zamanı yerine konulmuyor. Özellikle bu zamana, İngilizce çalışmalarına, işte bu anlamlı işler yapmalarıyla ilgili bu çalışmalarına, yani buradaki kariyerle ilgili gereklilikleri yerine getirmelere önem vermeleri gerekiyor. Belli bir zamanlarını çok iyi kullanması gerekiyor. Bunun için de çok biricik bir motivasyonları lazım. Kendilerine ait, kendilerine özel.
Doktor Cem Ören, Chicago Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi ve radyoloji uzmanı. Sorularımızı yanıtladınız. Amerika'da doktor olmak alanında birçok merak edilen konuya açıklık getirdiniz. Çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
1 milyondan fazla uluslararası öğrencinin üniversite eğitimi aldığı Amerika'ya gelmek isteyenler F1 yani öğrenci vizesi almaları gerekiyor. Her vize başvurusu da kabul edilmiyor. Ancak 2023 yılında hazırlanan bir rapor bir yandan 2015 ve 2022 yılları arasında rekor sayıda F1 vizesi başvurusunun reddedildiğine dikkat çekiyor. Diğer yanda da Afrika'dan başvuran öğrencilerin diğer kıtalarda yapılan başvurulara göre reddedilme oranının daha fazla olduğunu ortaya koyuyor. Ayrıntılar haberimizde.
Ruandalı Jessica Kiza, San Francisco'daki Archbishop Riordan Lisesi'nde tam burslu okuyor. Basketbol ve baleden hoşlanıyor, meslek olarak biyomedikal mühendisliği ilgisini çekiyor.
I found out that
Biyomedikal mühendisler olmadan doktorların olmayacağını öğrendim ve dedim ki neden doktorlara hastaları iyileştirmelerine yardımcı olacak yeni cihazlar geliştirmeyeyim?
Ancak Jessica'nın Amerika'da okuduğu sırada başvurduğu öğrenci vizesi Dışişleri Bakanlığı tarafından reddedildiğinde hayalleri yıkılmış. Ruanda'da çalıştığı sırada tanıştığı Jessica'yı San Francisco'da ağırlamayı planlayan Debbie Findling de benzer hisleri yaşamış.
She's left thinking,
Sistemde bir sorun olduğunu düşünmek yerine kendisinde hata aramaya başlaması çok üzücü.
and that just crushes my heart.
Jessica Amerika'da eğitim görmesi için vize başvurusu reddedilen çok sayıda uluslararası öğrenciden sadece biri. Yükseköğrenim ve Göçmenlik Başkanları adlı ittifakın Temmuz ayında yayınlanan raporuna göre 2015 ve 2022 yılları arasında ABD Dışişleri Bakanlığı rekor sayıda F1 vizesi başvurusunu reddetti. Rapor 8 yıllık dönemde saygın okullar tarafından kabul edilen Jessica gibi Afrikalı öğrencilere neden belirtilmeksizin vize verilmediğini ortaya koyuyor. 500'den fazla üniversite ve yüksekokul rektörünün bir araya geldiği araştırmada ayrıca şu sonuç ortaya çıkıyor. Afrika'dan gelen öğrenciler %50'nin üzerinde en yüksek red oranına sahipken Avrupalı öğrencilerin red oranı %10'un altında.
Denials have gone up overall.
Vize redleri dünya genelinde arttı ancak bundan Afrika'dan gelen öğrenciler orantısız bir şekilde etkilendi. Verileri ne kadar inceleyip hangi zaman dilimine bakarsak bakalım, değişmeyen tek şey Afrika'dan gelen öğrencilerin Amerika'ya öğrenci vize başvuruları çok daha yüksek oranda reddedildi.
ABD Dışişleri Bakanlığı üniversite rektörlerinin verilerini yalanlamıyor. Ancak yapılan yazılı açıklamada 2023 yılında bakanlığın 40 bin Afrikalı öğrenciye vize verdiği, bunun 10 yılın en yüksek rakamı olduğu belirtildi. Vize redlerinin tüm başvuruların geçerli federal düzenlemeler kapsamında vaka bazında ve göçmenlik ve vatandaşlık yasası hükümlerine uygun olarak değerlendirildiği vurgulandı. Düzenli olarak Ruanda'da çalışan Findling'in eşi Steve Moss da vize sürecinin hatalı olduğu görüşünde.
The system at the State Department.
Dışişleri Bakanlığı'ndaki sistemin kökten değişmesi gerekiyor. Bir itiraz olduğunda şeffaflık sağlanmalı ve bu derhal olmalı. Özellikle bu karara gerekçe göstererek neden reddedildiğini söylemeleri gerekiyor.
Jessica'yı ağırlayacak aile genç kıza bir göçmenlik avukatı tuttu. Dalia French, Amerika yasalarına göre vize başvurusunda bulunan herkesin kalıcı olarak bu ülkeye göç etmeyip ülkelerine geri dönme niyetinde olduklarına dair kanıt sunmaları gerektiğini söylüyor. Aynı yasalara göre Dışişleri Bakanlığı, Ruandalı genç kıza vize vermeme gerekçesini söylemek zorunda değil.
There's nothing that can.
Bu karara itiraz etmek için yapılabilecek hiçbir şey yok. Bunu sağlayan yasa size nerede hata yaptığınıza dair bir açıklama yapmalarını gerektirmiyor. Bence Amerika'da göçmenlik konusunda siyahlara karşı kesin bir önyargı var. Bu inkar edilebilir bir şey değil.
Bu arada Jessica moralini yüksek tutuyor.
One thing I learned.
Öğrendiğim tek şey bu dünyanın çok adaletsiz olduğu ve her zaman istediğimizi elde edemeyeceğimiz gerçeği. Ama sizi bekleyen sayısız fırsat var, o nedenle hayallerinize sımsıkı sarılın.
Artık son sınıfta olan Jessica, üniversite eğitimini biyomedikal mühendisliği hayallerini sürdürmek için dünyanın dört bir yanındaki üniversitelere bakıyor.
Şimdi de geride bıraktığımız hafta Amerika'da olan bitene kısaca yakından bakalım. Güney eyaletlerinden Tennessee'de etkili olan şiddetli fırtına ve yağışlar nedeniyle meydana gelen hortum sonucu 3'ü çocuk 6 kişi hayatını kaybetti. On binlerce kişinin elektriksiz kaldığı bölgede birçok binada hasar gördü. Şiddetli fırtınanın etkilediği 20'den fazla kişinin de hastanede tedavi altına alındığı açıklandı. Amerika'nın en kalabalık kentlerinden New York'un Bronx mahallesinde bir apartman kısmen çöktü. Gündüz saatlerinde yaşanan olayın ardından ilk yardım ekipleri ve itfaiye inceleme başlattı. Olayda can kaybı ya da yaralanma yaşanmadı ve 1927 yılında inşa edilen binanın dış cephesinde tamirat çalışmaları yapıldığı açıklandı. Ancak çökmeye neyin neden olduğu henüz bilinmiyor. Florida eyaletinde nadir rastlanan bir timsah dünyaya geldi. Bembeyaz derisi, mavi gözleriyle sıra dışı bir görüntüsü var. Gatorland Park yetkilileri timsahın albino değil, losistik timsah olarak bilinen nadir bir tür olduğunu açıkladı. 96 gram ağırlığında 49 santim boyunda doğan timsahla aynı anda normal renkte bir de kardeşi doğdu. Ancak bu nadir rastlanan beyaz timsah normal yollarla doğmadı. Eğlence parkının başkanı bu tür bir yavru timsah üretmek için 15 yıldır çalışma ve araştırma yaptıklarını açıkladı. Sıradaki gelişme yapay zeka dünyasından. Google'ın çatı firması Alphabet şimdiye kadar geliştirdiği en ileri yapay zeka modeli Gemini'yi tanıttı. Gemini, video, ses ve yazı gibi farklı veri formlarını bir arada kullanabilen bir teknoloji altyapısına sahip. Gemini'nin özellikle matematik ve fizik problemlerinin çözümünde etkili olduğu belirtiliyor ve Google'ın hedefi kendi arama motoruna bir şekilde bu yapay zeka modelini entegre etmek. OpenAI ve Microsoft'la giderek artan yapay zeka rekabetinde çıtayı yükseltme hedefiyle pazara giren Google'ın yeni yapay zeka modeli Gemini şimdilik sadece İngilizce olarak hizmete girdi ancak ileride Türkçenin de aralarında bulunduğu birçok dilde hizmet vermesi bekleniyor.
Amerika'da Oscar provası olarak da bilinen Altın Küre ödüllerine yaz aylarının iki gişe rekortmeni filmi Barbie ve Oppenheimer damgasını vurdu. 7 Ocak'ta sahiplerini bulacak Altın Küre Televizyon ve Sinema ödüllerinde Barbie 9, Oppenheimer'da 8 dalda aday gösterildi. Televizyon yapımları arasında ise Succession 9 dalda en iyi dram dizisi dalında adaylıkla birinci sırada yer aldı. Last of Us, The Crown, The Morning Show ve The Diplomat ve 1923 adlı yapımlarda aynı kategoride Succession'a rakip olarak yarışacaklar. Altın Küre ödüllerinin kazananları 7 Ocak'ta yapılacak ödül töreninde belli olacak. Amerika'da olan biteni siyaset dışı gündemden kesitleri aktarmaya çalıştık. Bize merak ettiğiniz ve bu programda görmek istediğiniz her şeyi yazın lütfen. E-mail adresimiz tr@voanews.com. YouTube'da da VOA Türkçe adresinde bu ve tüm programlarımıza ulaşabilirsiniz, hatırlatalım. Haftaya yine bu ekranda ben Mehtap Çolak Yılmaz, yönetmenimiz Üzeyir Yanar'la birlikte Amerika'da Yaşam programıyla yeni başlıklarla ve yeni konuklarla karşınızda olacağız. Hoşçakalın.